Merhaba.
Evet arkadaşlar, korona günlerinde delirdiğimiz için temizlik yapmaya başlıyoruz.
Taçlı güller temizliğe hazır.
Evet. Temizlik başlasın. İlk önce arka odadan başlıyoruz. Perdeleri falan çıkardık zaten, onları çektim. Odayı boşalttık, halıları kaldırdık. Şimdi ablamla Müge camı silecek. Ben şurada bir çekmecem var, onu toplayacağım. Başlayalım. Temizliğimize bir
Ket vuruldu.
bir küçük virüs geldi. Talya. Günaydın aşkım. Bu çekmeceyi sürekli nasıl böyle dağıtıyorum bilmiyorum. Topluyorum topluyorum dağılıyor. Her şeyin olduğu bir çekmece olur ya evde.
Ali burada.
Burası tam olarak orası. Şimdi burayı toplayacağım. Bunu Ikea'dan almıştım. Düzenleyici.
Dur terlik getireceğim.
Çok işe yarıyor. İnanmıyorum.
Talya hadi sen de al bez bir tane.
Ben dışına kadar eremiyorum.
Ben çıkayım şimdi oraya. Nerede?
Şuna bak, şarjı yok ya.
İnşaat yok. Oha, sen çok eski değil mi o?
Evet abla bak.
Oh, he? Oha.
Ablam almıştı Work and Travel'a gittiğinde. Şarj takıp içindeki müzikleri dinlemek lazım. O kadar saçma müzikler vardır ki ergenliğimden kalma yani. Şimdi ben buranın düzenini bitirip sonra çekeyim. Size göstereyim. Evet. Çekmeceyi düzenledim. Şöyle şurada ojelerim her zamanki gibi. Burada tırnakla ilgili manikür, pedikür, törpü. Burada yani yeri olmayan şeyler, çakıdır, pil. Küçük bir ayna var. Burada da kullanmadığım makyaj malzemeleri. Aslında niye atmıyorum onları ya? Atıyorum ya şu an. Şu an atıyorum bunları. Boş kaldı. Bu elbisemin demiri olduğu için atmıyorum. Yanlış anlaşılmasın. Bunlar annemin takıları. Küçük lastik tokalar, tokalar. Burada işte gözlükler falan var arkada. Böyle şimdi buraya geçiyorum. Takılarımı toplayacağım. Yine çekmeceme bir şeyler doldurulmuş. Hemen onları atıyorum, <laughs> imha ediyorum. Bu ne? Takılığım içeride aslında ama bunlar asılmayacak takılar. Küpedir falan. Bu çekmeceyi de tamamladım. Burada takılarım var. Bu tarafta küpeler. Bu tarafta yüzükler. Bu iki tarafta. Bunda sık kullandığım küpeler ve yüzükler var. Bunda saatlerim var. Bunda da kullanmadığım ama belli mi olur modası belki geri döner takılarım var. Burada makyaj çantalarım var içinde boy boy.
Bu ayna. Bu ilacım. Bunu da belki kullanırım bir şey için organizer olarak. Buraya koydum. Bunlar da koku zaten.
Böyle böyle. Oh oh ovala ovala anneciğim, ovala böyle oh. Aferin benim kızıma be. Oh. Dipnot burada e, bir insanın temizliği ağzı üstlerinden belli olur. Bir insan bunu silmeyi akıl ediyorsa temiz bir insandır. Ama akıl etmiyorsa zaten pistir. Üstün körü iş yapıyordur arkadaşlar. Bu önemli bir şey, detay, bunu unutmayın. Pis demesinler size.
<laughs>
Evet, biz...
Parmak sürmesinden sonra oraya gelip.
Evet.
Durum güncelliyorum bu odadan. Müge perdeye girişti. Perdeyi siliyor. Ablam yatağı çekti, arkasını süpürdü, sildi. Ben bu dolabı bitirdim. Buralar silindi. Süpürülecek. En son bir üstten toz alınacak. Sonra da yerler silinecek. Evet, bu odayı bitirmiş bulunmaktayız. Yatak kılıfları yıkanmaya gitti. Perdeler yıkanıyor. Bunu da sildiğimiz için tamamen açtık kurusun diye. Halı yıkanacak büyük ihtimalle. Buralar tamam. Kapı silindi. Ve artık bunun kapısını kapatabiliriz. Yatak odasına geçmeye hazırız. Çok kalori kaybettiğimiz için hemen kahve ve tatlı molası.
Uğraştınız be.
Hemen alalım bu kalorileri.
Bunlar çok...
Evet. İkinci odamıza başlamış bulunuyoruz. Yatak odasındayız. Biz Müge'yle dolabı boşaltıp silip yerleştireceğiz.
Bu kaç yılında?
Ablam camı siliyor. Talya ile birlikte. Göstereyim şöyle.
Ay ay. Evet anneciğim.
Şunların altında ışık yanıyordu ama piller içinde şişmiş ve sıkışmış. Onu çıkarmaya çalışıyorum. Vakit kaybı. Ben bundan vazgeçtim. Çünkü içinde üç tane pil varmış ve iki tanesini çıkardım, öbürünü çıkaramayacağım. Üzdü.
Efendim?
İyi günler.
İyi günler.
Vakıfbank Genel Müdürlüğü'nden arıyorum. İsmim Sena. Simge Özdemir ile mi görüşüyorum?
Yok hayır, kendisi burada değil şu an.
Anlayamadım.
Kendisi burada da değil, telefonunu evde unutmuş da.
Peki bu numara üzerinden Simge Hanım'ın kendi
Değil bu işte.
Yaz gelsin. İşte çantaları da doldurdum.
Ya bu da çok güzelmişsin Dur.
Evet, bunu severim. Severim.
Bu.
O annemin gençlik gömleği.
Hmm. Bir şeylere giydim bu. seksenler.
Hı hı. seksenler partimi izlemediyseniz <laughs> hemen yukarıya bırakıyorum.
<laughs> Altta linkini bulabilirsiniz.
Simge bunu giyebiliyor musun?
Onu daha açık giyemedim. Düz mü sence abla? Şimdi nevresimleri değiştiriyoruz. Sonra onu oraya itip onu oraya itip bir süpüreceğiz. Yerini sileceğiz. Sonra bütün evi süpüreceğiz ki oradan pislikler buraya gelmesin.
Simge ilk önce şunları mı koysak ya?
Oraya. Şarjı bitiyor kameranın. En son durum gösteririm. Evet, bu oda da bitti. Nevresimini değiştirdik. Perdelerini astık. Her yeri bitti. Evet arkadaşlar, bugün koronada yedinci. Temizlikte ikinci günümüz. Bugün Talya'nın odasını ve mutfağı temizlemeyi düşünüyoruz. Şimdi Talya'nın hiç kullanmadığı beşiğinin kılıflarını yıkayacağız. Hiç kullanmadı çünkü bunu. Talya'nın odasını da bitirdik. Tabii biraz Talya dağıtmış oyuncakları. Şöyle. İçerideki oyuncaklarını da buraya getirdik Talya'nın. Hemen dağıtıvermiş ya. O yüzden biraz kalabalık oldu. Yapbozları, kitapları buraya kondu. Bunu zaten hiç kullanmıyor. Bunu artık satacağız mı? Bir şeyler yapacağız. Buraya yatak gelecek. Bir iki haftaya falan gelir herhalde. Tabii koronadan ertelenmezse.
Masası. Ya bunları, şu toplar ablam hamileyken yapmıştık. Yuvarlak köpük topları delip şişle üstünde sarmıştık. Bunlar çok modaydı o zaman. Şöyle. Vay be. Emek. Merhaba arkadaşlar. Bugün temizlikte üçüncü günümüz. Dün şöyle oldu. Talya'nın odasını bitirdik. Daha sonra oturduk bir şeyler yedik. Bir daha canımız kalkmak hiç istemedi. Ve bir de mutfak oyalayıcı olduğu için dedik ki bunu yarın yapalım. Nasıl olsa her gün evdeyiz. Sonra oturuyorken Talya Müge'nin telefonunu kırdı. Yani bildiğin ekranla telefon ayrıldı ama telefon çalışıyor. <laughs> Onun da görüntüsünü koyarım şöyle bir yere. Telefon kırıldı ama çalışmaya devam ediyor. Dokunmatiği çalışmıyor. Bugün aşağıya indik Müge ile. Telefoncuyu bulmaya çalıştık ama her yer kapalıydı. Şansımıza bir tanesi bir saatliğine açmış. Ona verdik Müge'nin telefonunu. O sırada ablamla annem de başlamışlar mutfağı yapmaya. Şöyle mutfağın üst dolaplarının içini çıkarıp silip yerleştirmişler. Alt tarafları boşaltıp sileceğiz. Bir de üst kapakları silmemişler. Kapakları falan sileceğiz. Buzdolabını temizleyeceğiz. Orada bir baklagillik var. Onu temizleyeceğiz. Falan falan. Mutfaktan hiç hoşlanmıyorum ya. Hep kaldır indir bir sürü şey var ya. Ama yapacağız mecbur. Şimdi ben şu baharatlı silip yerleştireceğim. Müge buzdolabına girecek. Ablam da garibanım yerde fırın temizliyor. Of. Şurası çıkmıyor. Taşındığımızdan beri var, şu çıkmıyor. Çok kötü duruyor. Evet. Her şeyi sıktım. Zehirleneceğim yani o karışımdan ama asla çıkmıyor.
Benim de şurada çıkıyor şansın oldu.
Neyse.
Şimdi bir şey söylemek istiyorum. Şundan biz ilk defa aldık. Bilmiyorum banyosu bu kadar kötü kokuyor ama bu çok kötü kokuyor.
Evet, ondan almayın.
Bu çok güzel. Bu harika bir şey. Bununla kutu kutu bitirdik ablamla geçen temizlikte. Birazcık kalmış hatta, şimdi onu kullanıyoruz. Yani bu var diye almamıştık ama iyi ki kalmış. Bu harika bir şey. Buna aşığım. Bunu içeceğim ya yakında. O kadar aşığım buna. Böyle yumurta kokusunu falan sevmiyoruz biz masada kalan. Ya da başka bir şeyin kokusunu. Buna böyle siliyoruz. Mis gibi temizlik kokuyor ya. Harika ya. Süper. Ablam dışlarını ovalamaya başladı. Evet.
Görüp İnsan kendi görüyor.
Işıl ışıl.
Ayna niyetine kullanabilirsiniz yani.
Evet.
O kadar güzel oldu.
Müge buzdolabıyla cebelleşiyor. <laughs> Ben de şimdi şu üç çekmeceye girişeceğim.
Arkadaşlar, bir özür borçluyum. Buradan Cif'e sesleniyorum. Beni affet. <laughs> Şu. Bundan alın yani, diğerini boş verin. <laughs> Çünkü kötü kokuyor ama bütün yağı akıtıyor. Değil mi abla?
Evet.
Yani.
Çizikleri çıkarıyor.
Evet, oje izlerini falan çıkarıyor. Bayağı başarılıymış. Evet, mutfağı da bitirmiş bulunmaktayız. Dolabın içi düzenlendi. Hepsi çıkarıldı. Buralarda şu açık kalmış. Buzdolabı çekildi, bulaşık makinesi çekildi. Buralar tek tek ciflendi. Avize silindi, burası silindi. Masa çekildi. Kombi bile parlıyor şu anda.
Bunları da buranın storelarında hava güzel olduğu bir gün çıkarıp fırçalayacağız balkonda. Evet arkadaşlar, mutfağı bitirdik. Artık videoyu kapatıyorum. Ara kaldı, banyo kaldı, bir de oturma odası kaldı. Oturma odasını ayrı bir video yapacağım. Çünkü televizyonun arkasındaki duvarı boyamayı düşünüyoruz. E, onu da katmak istemedim. Onu ayrı yapacağım. Kitaplık falan söyledik ama kitaplık gelmeyecek, yetişmeyecek herhalde biz videoyu çekene kadar. O kitaplığın arkası olacak duvarı da boyayacağız. Öyle şeyler yapmayı düşünüyoruz, bakalım. Belki arayı temizlemeyi, banyoyu temizlemeyi de ona eklerim, bilmiyorum. Artık kapatıyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bol temizlikli günler diliyorum hepinize. Görüşmek üzere.